Merhabalar hanımlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Hemen iplerimin numaralarını da vereyim. Çizmeli 936 numara yeşil rengim. Yabalı 443 numara. Altın başak 693 numara ve altın başak 19 numara tığımı da 21 numara kullanacağım hemen modelimizin yapılışına geçelim Evet hanımlar gördüğünüz gibi modelimin çimen kısmını ben videoma başlamadan önce birazcık hazırladım çimeni bu şekilde ilerliyor şimdi hep birlikte devam edelim burada yazmamın kenarındayım ilk başlangıçta da aynen şu anki yapacağımız şekilde yapabilirsiniz 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Aynı tığ battın içerisine batarak 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bakın bu aradan giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkarak buraya tekrar küçük bir ikili trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5. Bir defa tığımı ipimi aldım tekrar. Bir alttaki yuvadan girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1 2 3 4 5 zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bakın hemen bir alttaki yuvaya giriyorum. 2 2 çıktım. 4 tane oldu toplamda. 1 2 3 defa tığıma ipimi aldım. 1 2 3 4. tığ battıya batıyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. 4 defada. Burada 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tırabzanın altından girerek 2 2 çıktım. Bir defa tığımı ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Buraya ikili trabzan dolduracağız. 4 oldu. 5 6 7 8 9 ve 10. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Burada 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir. Birinci de 4 zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Aynı tığ battıya batarak ikisini bir, ikisini bir çıktım. 1 2 3 4 5 Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen alttaki yuvaya girerek 2 2. 1 2 3 4 5 zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen bir alttaki yuvaya girerek ikisini bir, ikisini bir çıktım. 1 2 3 4 5 Bir defa ipimi alıyorum ikisini bir ikisini bir çıktım. Bakın 4 tane oldu. 1 2 3 defa tığıma ipimi aldım. 1 2 3 4. tığ battıya batıyorum. 2, 2 2 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 5. Bu arada beni bu tığlama birazcık sıkı olduğu için ben 4. tığ battıya batıyorum. Belki sizin tığ battığınız birazcık daha aralıklıdır. Siz üçüncüye de batabilirsiniz. Tığ battığınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir defa tığımı ipimi aldım. Trabzanın altından girerek ikili bir trabzan. 2 3 4 5 6 7 8, 9 ve 10. Bir sonraki tığ bat diye bir sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir, bir tığ batısı ilerliyoruz. Zor gibi gözüküyor ama yapımı gerçekten çok zevkli, kolay da ilerliyor. Bakın başlı başına bir model çimen kısmı gerçekten. Şimdi hemen üzerinin çiçeklerine geçelim. Evet, pembe ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın tepe noktasında 5 zincir çekmiştik. Buraya ipimi sabitliyorum. 1 2 3 zincir çektim bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. Aradan girdim. Trabzon tepesine kapadım. Ve buraya sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5. tekrar dibindeki yuvaya. 1 2 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 4 zincir. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. 4 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5. tekrar dibindeki yuvaya. Tekrar 3 zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapadım. Bir, iki, üç ve dört. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne bir tane daha yapacağım 3 zincir bir defa tığımı ipimi aldım önce bir sonra iki sonra iki bir iki üç dört zincir trabzanın tepesine kapadım kapadıktan sonra dört tane sık iğne 2 3 ve dört 5. 7 bindeki kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi ipimi burada kesiyorum. Düzeltelim şu şekilde birazcık. Bakın bu şekilde oluyor. Tabii ki iplerimizi temizlediğimizde modelimiz daha iyi ortaya çıkacak. Ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamlayacağım. İplerimi temizleyip son haliyle geliyorum. Evet hanımlar gördüğünüz gibi ben modelimi kamera arkasında tamamladım. Bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel, değişik de bir model oldu. E şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tümü olarak aktif hale getirmeyi unutmayın. Evet bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.